Forma takarım. Bebekte 3-5 uğraşarım. Orada sinema yaparım. Gördüğüm yeri çok unutkanım.
Selamlar. Selamlar. Çocuk cerrahisi. Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Çocuk...
Abla YKS son 4 gün.
Aa.
Kardeşim. 10, 9.
Ay!
14, Ben sayacağım.
Evet. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Şu an az sonra çocuk cerrahisi ameliyatına gireceğiz.
Ne ameliyatına gireceğiz?
Sünnet ameliyatı.
Sünnet ameliyatı.
Ameliyatı. O da bir ameliyat değil mi?
Bu kadar.
Demin bayıldım. Gözlüklerim boğuldu. Artık bayılmadım.
Ay çok kötü ya.
Bunu sünnette yaşamış olmam ya.
Sünnette bayıldım.
Ne oldu anlamadım ya.
Ne oldu Ceyda?
Arkadaşlar demin küçük bir bayılma atağı geçirdim. Aylin seni tutup ben başım dönüyor dedim değil mi?
Aynen. Sonra ben sana dışarı çıkalım gel dedim. Seni tuttum yere çömeldim.
Bak yere çömeldiğimi hiç hatırlamıyorum.
Aynen ben orada anladım zaten tutmaya çalıştım. Adam geldi kaldırdı seni direkt. Ayaklarından sürükleyerek getirdi.
Bilinç kapanıklığı falan yaşadım. Böyle şeyler yaşayacağımı düşünmezdim.
Çok korkuttum.
Biraz korktum ha.
Vallahi çok
Hayatımda hiç bayılmayayım.
Bayıldım ya.
Sünnette bayıldım.
Biz seninle şeyde girmemiş miydik bir öncekinde apandisit ameliyatına?
Ha, onda ben yoktum. Ben mide ameliyatına girmiştim.
Ha. Ha.
Senin önünde mideyi çıkardılar.
Ya ben neyde çok etkilendim var ya, ondan sonra korktum, çocuk bağırmaya başladı ya.
Evet.
Dedim uyanacak mı diye çok stres oldum orada. Çömelme kısmı yok bende. Başım dönüyor dedim. Ondan sonrasını hatırlamıyorum.
Çömeldiğinde çünkü gözlerin direkt kapalıydı. Bence o an bayıldın.
Aynen gitti aynen. Bence de. Çünkü ben tutmaya çalıştım.
Bayağı çömeldim mi yere?
Şöyle oldu.
Ama bir şey söyleyeyim mi? 10 saniye falan sürdü senin bayılman.
Böyle oldu. Ben seni tutmaya çalıştım. Adam geldi hemen yakaladı zaten kollarından.
Ha, adamın gelip aynen
Çevirdi seni geri geri.
Direkt vazovagal
çevirip geri çevirdiğini hatırlıyorum.
Aynen. Ben seni tuttuğumda hadi dışarı çıkalım dedim. Yürüyordun şöyle biraz durdun.
İyi misin dedim, çömelmeye başladım. Sonra adam geldi.
O kısımları hatırlamıyorum. Çok teşekkür ederim.
Cerrahi seçer misin?
Cerrahi seçmeyeceğimi bir kez de çok iyi anladım. Sadece izlerken bunlar oluyorsa <laughs>
Bir de sünnette bayıldım.
Vallahi.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu tür şeylerde daha çok etkileniyorum.
Oğlun olursa?
Yok, sünnet
Yok, sünnet yaptı.
Yaptırmayacaksın.
İleride kendi istiyorsa yaptırır.
Ben de sütür atarken falan böyle bir kötü oldum. Oğlum yerine koydum çocuğu.
Evet, insan bir şey oluyor.
Etkilendim.
Sütür falan atıldı mı? Neleri kaçırmışım ya?
Sen zaten iğne girdi. Sen orada bence gittin. Çünkü ben iğnenin girişini hatırlıyorum. Sonra sana baktım ve sen yerdeydin.
Bir şey söyleyeyim. Böyle bir şey yaşayacağım, aklım ucundan geçmez. Ben şimdi su içeyim.
Bir de senin ayağından tuttuk ya, senin ayağı da çok ağır.
Nerede arkadan toplu serpeceksin. Her beğeni bir geçmiş olsun olarak kabul ediyorum.
Biri bayılırdı ama sen mi bayılırdın?
Evet ya. Bayıldım ya. Gerçekten bayıldım. Ben hayatımda hiç bayılmadım ya.
Bu bir ilk.
Arkadaşlar bu videonun değerini iyi bilin. Bayıldım ya. Bilerek yaptım yani. Şu an iyiyim. Birazcık su falan içeceğim.
Sana bir yemek yedirelim.
Evet. Bir şey ısmarlayayım bana ya. Arkadaşlar ya harikayım. Ben komik olmaya çalışmazken bile.
Ama o an gerçekten hayal mi şu an, ne oluyor ya?
Aynen, o belirsizliği hatırlıyorum. Orada bir rezil olduğumu istedim. Ayaklarımı falan kaldırırken bir utandım yani, dedim Allah'ım lütfen bu hayal olsun. Gerçek ol. Ya orada gidip geldi, yemin ederim size. Arkadaşlar bayılma şeyini anlatıyorum. Herkese. Şimdi başım da dönmedi. Gözüm karardı. Gözüm bir buğulandı yani. Gözüm buğu yaptı diye düşündüm. Aylin'e böyle dokundum. Aylin dedim, ben gidiyorum. <laughs> Aylin'e dedi seni çıkartabiliriz. Ondan sonrası bir 5-10 saniye yok. Sonra Aylin'e beni tutmuş. Ben böyle bir çökmüşüm yere. <laughs> Gözlerin gitti. Bülent Ersoy'un açlıktan bayılma şekli. <laughs> Benim kardeşim inanmamış, şaka yapıyorum.
Hayır hayır, inanmadım değil. Tabii ki inandım. Gözlerim gitti, böyle oldu. Bir de yere çömeldin. Aynen, gözlerim böyle.
Evet, ben seni gördüğüm zaman gözlerin gidikti.
Zaten oradaki abi hemen direkt işte bayıldım, alalım alalım kaldırın tutun. Dedim ne oluyor yani?
Koştu, yakaladı, çekti seni. Yani benim tutmamla adamın alması arasında bir saniye vardı gerçekten.
Adam demek ki ayda bir yaşıyor böyle şey.
Zaten sen artık SD'ye yatırdılar ya seni. Diyor ki bayılma alanında alalım mı?
<laughs> Ama ben onu ayılma alanı anladım.
Aa, bayılma alanı mı da? Ben de ayılma anladım.
Ameliyathanede bayılan stajyerler için bir yer var.
Oha, gerçekten mi?
Bence de bayılma alanı.
Hayır, orası ayılma alanı ya.
Ben bayılma.
Ayılma.
Ayılma, ameliyattan sonra gir.
Aha.
Ayılma.
Bunları koymayalım.
İkisi de olmuş oldu bence. Artık
Ama evet, bence orası aynı zamanda senin bayılma alanın.
Niyeyse öyle deyince kendim gerçekten bir an ameliyat olacakmış gibi. Ya üstümü örttüler ya, ne oluyor? <laughs> Ayıl battaniye.
Zaten sen de böyle kayyulu battaniyeye geldi ve sen ayıldın yani. İlk yatırdılar ya mesela, bir şey diyorlar, iyi misin falan, böyle doğru düzgün cevap veremedim mesela.
Bir konuşma yetimi kaybettim.
Bunda da Beyza cevap verdi.
Aynen. Bir an orada hani şaka yapmazsın tabii ki de yani. Ve o yüzden ben bağlantı kuramadım. Ne oluyor dedim.
Tetikteydim, çocuğun elini izliyordum, canlanacak mı, şey olacak mı diye. Çocukları da tam uyutun ya.
Bir de o
Nasıl böyle bir anın da oldu.
Aynen. Evet ya, bunu
Hadi yemeğini ye artık, aç kalma. <laughs> Bir daha
Sen hak
arkadaşlar
bayılma.
ettin bunu.
bu sıvı açığımı kapatmalıyım. <laughs> Bayılma. Bugün Ceyda'nın bayılma anı.
Bir tekrar oynatabilir miyiz?
Videosu. Dur, harika. <laughs> Gerçekten böyleydim ama. Şu ailenin kolu.
Evet cidden böyleydim ya.
<laughs> Evet.
Bir tek bu kadar. Biz seni yakaladık orada.
Ama bıraksanız demek ki.
Abi, görevli abi sağ olsun orada seni kucakladı.
Çok güzel bayıldım. Çok estetikti. Bak orada da anlamıyorlar bayıldım.
Merhaba arkadaşlar, terzi getirdim elime.
Özel terzisiyim galiba.
Armına paça boyumu alıyor.
Boyunun ölçüsünü. Bu nasıl?
Öne böyle mi? Tamam, şu öne böyle mi olacak şimdi?
Evet, bunun gibi olacak.
Tamam, iyi. Böyle olsun.
Tamam, arkadan. Tamam, çıkarır mısın?
Diğerine giyeyim mi?
Ha, hangi?
Yoksa aynı diğer...
Yok. Ha, bence diğerine giy.
Birazdan diğer scrubs'ımla geleceğim arkadaşlar, bekleyin. Allah! <laughs> Düşüyordum.
Allah'ım eziliyorum.
Ay şak diye oldu ya.
İyi mi?
İyi bence.
Evet.
Bir bakayım.
Takipçilerine soralım nasıl diye.
İyi bence.
Tamam oldu aşkım, bunu yap.
Teşekkür ederim. Borcumuz nedir?
Bir paça 50, diğeri de 50.
Yok.
Bir de ikişer paça.
Şimdi böyle mi? 50-50. Bunu da bedavaya getirdim arkadaşlar. Şimdi bundan sonraki aşamamız çizgi medikalle işbirliği yapıp
Kolunu da göster. Bunu da koyarsın başlığa şöyle.
çizgi şu an mail atıyorum. Diyorum ki işbirliği yapıyor muyuz? Merhaba. Bugün sınav günü. Son çırpınışlar.
Çırpınış yok ya. Yani gireceğiz. Biraz kızacak hoca. Sonra çıkacağız yani.
Ben grafi okuyamıyorum. Teorik olur.
Kanka zaten grafik kesin soru.
İşte <laughs> sorun. Ama her türlü geçeceğiz.
Ama moral bozmak yok.
<laughs> Olsun ya. Şey derim, hocam teorik sorar mısınız?
Hayır, ben de teorik bilmiyorum. Grafik de bilmiyorum. Yalnız anlaşılmıyor ama teoriyi de bilmiyorum.
Aynı anda mı gireceğiz biz sınava?
Herhalde.
Sen grafiği bilirsin, ben teoriyi bilirim. Çıkarız.
Abi bir şey...
Anında yine çıkarız oradan karşım. <laughs>
En son bunu dediğimizde Yüce Hoca da ikimiz de aynı anda azar yiyorduk, hatırladın mı?
Evet.
Ben Simay'ı kurtarmaya çalışmıştım. Kendim çok biliyormuşum gibi çünkü.
<laughs> Benim dizlerim titriyordu. Ayakta durmaya çalışıyordum.
Olayı atladım, bir de ben azar yedim.
Evet arkadaşlar, izlemediyseniz dahiliye vlogumu izleyebilirsiniz. Her şey orada oldu.
O yüzden yani korku yok. Gireceğiz. Yani bu arada ben yani duymak ne olsa ben birazcık cerrahicilerden korkuyorum.
Ya zaten korkulacak bir şey yok yani şimdiden. Biraz gergin bir şey. Cerrahi.
Ben çok gerildim yani. Gerek yok bu kadar, sakin olalım. Orada insan kesiyoruz zaten. Yeterince gergin bir ortam.
<laughs> Herkes çok gergin.
Ses yükseltilmesin.
<laughs>
İnsanlar birbirini sevsin. Barış olsun.
Sınav kombinini gösterelim mi? Neden?
Kendimi hiç hissetmiyorum bugün.
Tamam. Ben göstereyim arkadaşlar.
Evet.
Ben bugün sabah şu cümleyi kurdum. Aynaya kendime baktım ve dedim ki ulan Simay dedim. Date'lik bir kombin yaptın dedim. Ama sınava gidiyorsun dedim.
Sınav da bir diyet değil midir?
Değildir. Sonra durdum ve dedim ki bu hayatı sen seçtin. O nokta çok kötüydü yani. Bu hayatı biz seçtik Ceren. Evet, benim kombinimi gösterebilirsin.
Simay'ın kafa gitmiş. Düzgün dur.
Böyle bir sınav kombinim var arkadaşlar.
Çok seksi.
Nerem seksi?
<laughs> Ben bir yükseldim farkındaysan.
Çiçek açmışım gelmişim burada.
<laughs>
Bunun neresi seksi olabilir?
Çiçekli elbise her zaman güzeldir.
Evet, tatlı bence, seksi.
Ben bir yükseldim Simay'a.
Ama işte ne yapacağım? Sınava gireceğim arkadaşlar. Hava çok güzel. Ama ben sınava geldim bugün okula.
Ama Duygu Hoca da beğenir seni. Üzülme.
Biraz Duygu Hoca'nın gözüne girmek için şey yaptım. Çünkü Duygu Hoca çok tatlı bir insan ve beni de tatlı bulursa sınav çok rahat geçer diye düşündüm. Jejenel atrezi ile ileal atreziyi karıştırıyorum. Grafisini anlamıyorum. Haberin olsun.
<laughs> Tamam, ben bakarım birazcık.
Aslında zor zor. Grafi zor. Bize grafi dersi olmadı. Arkadaşlar çok kısa bir stajdı.
Arkadaşlar bize...
Kesinlikle kimseyi suçlamıyorum ama staj çok kısaydı. Covid'i suçluyorum ben şu an. O yüzden biz bir haftada çok şey yapmaya çalıştık. Son bir günde. <laughs> Ben dün çalışmaya başladım. Dün 2.30'da uyudum gece.
Ben dün gece başladım. Gece 12'de.
Ben yok, dün başladım sabahtan. Sonra 2.30'da uyudum, tamam mı? Sınavda 2'de diyorum ki 12'de uyansam bile geç değil. Sonra yanlışlıkla 8'de uyandım sabah. Sonra 9'da uyandım. Sonra 10'da uyan. Yok, 10'a alarm kurmuştum. 9.40 oldu en son. Kendi kendime uyandım dedim lanet olsun bu hayata. <laughs> Yani alarmsız 8'de uyanmak nedir ya? Ben bu hayatı istemiyorum arkadaşlar.
Bu hayatı sen seçtin Simay.
Evet işte bu hayatı ben seçtim. Sabahtan beri kendime bunu söylüyorum. Aynaya bakıp bu hayatı sen seçtin diyor.
Çok konuştum, sus artık.
Bugün sabah yaşadıklarımı ben anlatmak istiyorum. Kanalda çıksın diye.
Bugün sabah Ceren sünnet ameliyatına gitti.
Ama neden gittim bir sorun. Geçen
Gittim ama neden gittim?
salı günü ameliyat günüydü ve biri beni arıyor.
12 dakika kaldı sınava. 12 dakika kaldı sınava.
Özge arıyor bir dakika. Baştan alman gerekecek.
Çabuk hızlı hemen anlat, sınava gideceğiz.
Tamam. Şöyle geçen salı günü ameliyat günüydü ve bütün gruplar o gün girdi. Sadece iki grup giremedi ameliyata. Orada dedi ki o giremeyen iki gruptan kişiler de bu sabah sınav sabahı gelsinler, sünnet ameliyatına girsinler. O 10 kişiden toplamda 3 kişi girdik ameliyata, sünnet ameliyata.
Ne gerek vardı buna, ben girmezdim.
Aslında sünnet ameliyatını gördüğüm için biraz mutluyum. Ama işte biraz gerginlik oldu. Sena korktu. Sena korkunca ben çok üzüldüm. Bu kadar hikaye. Çocuk ağladı ama hep yazık.
Evet, sünnetten çocuklar ağlıyor. Nedenini anlamadım.
Abi çok küçük. Bir de 1,5 yaşındaki çocuklar yani. Bu kadar erken acelesi yok.
Evet, sünnet için 6 yaş sonrası en uygun dönem arkadaşlar. Fellik mi? <laughs> Fellik değil.
Faaliyet dönemi.
Fallik. <laughs> Fallik dönem diye bir dönem var. Burada işte çocukların kendini tanıdığı, cinsiyetlerinin farkına vardığı dönem. Bu yüzden 6 yaşından sonra sünnet en sağlıklı, psikolojik olarak en sağlıklı olarak. Cümleyi bağlayamıyorum şu an. Cümleyi gerçekten bağlayamadım. Oluyor. Bağladım şu an. Oluyor. <laughs> Böyle yani. Ama çocuklar her türlü küçük olduğu için. Öf neyse sınava gidiyoruz dedi.
Bugün en renkli ikimiziz abi.
Çok iyi bir sınav kombini.
Ben de renkli giyineceğim.
Ay düşüyordum. Merhaba.
Merhaba.
İçinden hangi şarkıyı söylüyorsun şu an? Çok merak ettim.
Hiçbir şey söylemiyorum. Boş ver.
<laughs> Ne söylüyordun? Allah için.
Aşkım aşkım diye ağlayacaksın söylüyorum.
Böyle aşkı. Aa! Çok güzel. Çok beğendim. Kim yapmış? Nihan Akay Demir. Sınava hazır mısın?
Aa, bu video muydu?
Evet. <laughs>
Sınava hazır değilim ama bir yerden de hazırım diyebilirim. Yani psikolojik olarak hazırım.
Boy ve kilo.
Fakat bilgi haznesi olarak tartışılır diyelim.
Bilgi olarak.
Çok iyi.
Bir tık bir şeyler biliyorum.
Tamam.
Arada bir yapıyorum.
Tamam ya, onlar yeter. Bildiğini söylerse hocam bunu sorun bana dersin.
Turan taktiği demişti bir arkadaşımız 5 dakika önce.
<laughs> Turan taktiği o ne?
Evet.
Hocanın sorduğu şeyi bilmiyorsan eğer bilmediğin şeyleri sıralayıp bildiğini belli ediyorsun.
Burak şey dedi, Turan taktiği yani şu, aynen hani sen bildiklerinden, sana bir soru soruyor, sen bildiklerinden bahsediyorsun. Biliyormuş gibi onları sıkıştırıyorsun. Bunu sen de dene.
Makyaj güzel durmuyor ki o kadar.
Öykünün stetoskopunu taktım çünkü kombinimle çok uyumlu. <laughs>
Ben de onun için taktım. Yemin ederim ki Simay Saka'yı.
Sana şans getirsin hayatım. <laughs>
Video mu? Dışarıdan mantıklı bir gözle baktığım zaman rahatlıkla söylüyorum.
Bir şey diyeceğim, bu fotoğraf video mu?
Devamlı getirir misin?
Ben hiçbir zaman anlayamadım.
<laughs> Bu hocalar bizi...
Sınavdan çıktık. Sınava son giren grubun sonuncusu olarak girdim.
Ben de sondan bir öncenin ilki olarak girdim.
Şu an saat 4, sınav 2'de başladı ve ben yeni çıktım sınavdan.
Evet. 2 saattir ayakta bekliyoruz ama sonuç güzel.
Evet.
Geçtik.
Yani güzel yani. Zaten herkes geçti de yine de güzel geçti yani.
Aynen.
Bildiğim yerden çıktım. <laughs> Genel cerrahiden sonra bildiğim yerden çıktım.
Ben bir
Allah'ım sana çok şükür.
şükür Allah'ıma.
Böyle. Bu video çok kısa oldu çünkü sadece bir haftalık bir stajdı.
4 gün.
Aynen 4 gün. Aynen ha, 4 günlük, bir hafta bile değil. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Şey falan desene. Abone olun falan.
Evet.
Abone.
<laughs> Simay'a abone olun.
<laughs> Abone olursanız çok sevinirim.
<laughs>
Abone olun. Yorum falan. Yorum ne atılacak ya ama yorum da atın. Bir de beğenin. Şöyle elinle kapa. Video bu.
Video çekiyor.
Okay. <laughs>